Orhan Pamuk'un Kara Kitabı'ndan bahsettiğimizde aslında sadece bir romandan söz etmiyoruz. Adeta bir labirent bu. İşte bugün gelin hep birlikte bu labirentin derinliklerine dalalım. Kimlik, hikaye ve tabii ki İstanbul'un o gizemli sokaklarında biraz kaybolalım. Hazırsanız bu müthiş yolculuğa çıkıyoruz. Ve bakın, roman daha ilk andan nasıl bir kapı aralıyor. Dostoyevski'den bir alıntıyla. Esrarlı şeyleri dehşetli severim. Bu söz aslında kitabın bütün atmosferini özetliyor. Bizi doğrudan o sırlarla dolu, gizemli dünyasına çekiyor. Sanki yolculuğumuzun anahtarı buymuş gibi, değil mi? Peki bu devasa labirent nerede başlıyor? Öyle büyük felsefi tartışmalarla falan değil, hayır hayır, çok daha insani, çok daha temel bir gizemle başlıyor her şey. Bir adam ve onun aniden ortadan kaybolan karısı. İşte kahramanımız Avukat Galip'in hikayesi tam da burada başlıyor. Eve geliyor ve bir bakıyor ki karısı Rüya yok. İşte bu kayboluş her şeyi başlatan o kıvılcım. Ama bu basit bir kayıp arayışı olmayacak. Galip'i çok ama çok daha derinlere çekecek bir yolculuğun sadece ilk adımı bu. Ve işte tam bu noktada o başta basit gibi görünen kayıp vakası bambaşka bir şeye evriliyor. Galip'in arayışı onu sadece İstanbul'un bildiğimiz sokaklarında değil, sanki yaşayan, nefes alan dev bir metnin, dev bir kitabın içinde gezdiriyor. Romandaki İstanbul anlatımı gerçekten büyüleyici. Hani bir yandan gerçek bir şehir var ama bir yandan da bakın nasıl fantastik, neredeyse kıyamet senaryosu gibi bir vizyonla harmanlanıyor. Boğazın sularının çekilmesi gibi. Gerçekliğin sınırları zorlanıyor adeta. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. O büyük, kıyametvari anlatının yanında bir de işte bu var. Küçücük bir köşe bakkalı, piyango biletleri, 30 çeşit sabun, 11 yıl öncesinden kalma fotoromanlar. Yani roman, o büyük mitlerini İstanbul'un bu en sıradan, en absürt, en gerçek detaylarına dayandırıyor. Bu denge inanılmaz. İşte bu durum Galip'i ve aslında bizi de şu soruyla baş başa bırakıyor. Ya yaşadığımız şehir okuyabildiğimiz dev bir metinse, ya her bir sokak tabelası, her bir köşe bize gizli bir anlamı, bir esrarı fısıldayan bir ipucuysa? İşte o zaman Galip'in araştırması karısını bulmaktan çıkıp etrafındaki dünyayı, bu devasa metni çözme çabasına dönüşüyor. Ve bu arayış derinleştikçe çok daha tuhaf, çok daha temel bir takıntı su yüzüne çıkıyor. Mesele artık birini bulmak değil, mesele çaresizce bir başkası olma arzusu.
Kitaptaki bir dükkan sahibinin sözleri bunu o kadar güzel anlatıyor ki, neden gerçekçi mankenler satmadığını açıklarken diyor ki, müşteri bir başkası öteki olabilme hayalini satın almak ister. Yani olay kendini olmak değil, olay bir fantazi satın alarak kendinden kaçmak.
Ve bu başkası olma arzusu o kadar derine işlemiş ki romana göre en temel hareketlerimize bile sızmış durumda. Kendi sahici, doğal jestlerimiz kaybolmuş, yerine ne gelmiş? Batı filmlerinden kopyalanan yapay hareketler. Nasıl güleceğimiz, çay fincanını nasıl tutacağımız, hatta kapıyı nasıl çarpacağımız bile artık bizim değil, birer taklit.
İşte bu başkası olma, kimlik arayışı bizi kitabın en mistik, en derin kavramlarından birine taşıyor, hurufilik. Nedir bu? Aslında çok eski bir inanç, ilahi sırların harflerde gizli olduğuna ve aynı harflerin insan yüzünün çizgilerinde de okunabileceğine inanıyorlar. Yani senin kimliğin, senin yüzün okunabilen bir metindir diyor.
Peki bu soyut fikir bir anda ne kadar kişiselleşiyor, farkında mısınız? Roman soruyu doğrudan bize soruyor aslında. Eğer senin yüzün bir metinse, acaba hangi hikayeyi anlatıyor? Hangi sırlar gizli o çizgilerde?
Tamam, şimdi işlerin iyice karıştığı, aklın sınırlarını zorlayan bir temaya geliyoruz. Yazının sadece olanı anlatmadığı, bizzat gerçeği yarattığı fikri. Bu çok önemli.
Kitapta tekrar tekrar karşımıza çıkan bir cümle var. Hiçbir şey hayat kadar şaşırtıcı olamaz, yazı hariç. İşte bu tek cümle romanın kalbindeki o temel inancı, o iddiayı ortaya koyuyor. Yazı hayattan bile daha şaşırtıcı, daha güçlü olabilir.
Bunun ne demek olduğunu anlamak için şu örneğe bakalım. Bir yazar var, önce Mehmet Yılmaz olarak başlıyor. Sonra Ahmet Yılmaz oluyor, oradan Mete Çakmaz'a dönüşüyor. Yetmiyor, Metin ve Ferit olarak ikiye ayrılıyor. Sonra Ali Harika Ülke diye bir isimle çıkıyor karşımıza. Kimlik, metinler dünyasında tamamen akışkan, sürekli değişen bir şey haline geliyor.
Ve karakterler bir noktada şunu fark ediyorlar. Okudukları o protestolar, banka soygunları, hatta o hikayelerin kahramanları belki de hiç var olmadılar, belki de sadece o yazıların içinde var oldular. İşte burada gerçekle kurgu arasındaki o ince çizgi tamamen ama tamamen kayboluyor.
Peki tüm bu labirentin sonunda Galip nereye varıyor? Aslında başladığı yere, kendine. Arayış en sonunda kendi içine dönüyor. Anlıyor ki asıl gizem İstanbul'un sokaklarında değil, aynada ona bakan o surette gizli.
Bu fikri anlatan harika bir hikaye var romanın içinde. İki ressam yarışıyor. Biri duvarlardan birine inanılmaz detaylı, muhteşem bir İstanbul resmi yapıyor. Diğeri ise onun karşısındaki duvara sadece kusursuz bir ayna yerleştiriyor. Peki kim kazanıyor dersiniz? Ayna.
Peki neden ayna kazanıyor? Çünkü ayna sadece bir gerçeği göstermiyor, odanın içini, diğer resmi ve en önemlisi bakan kişiyi, yani seni de o gizemin bir parçası haline getiriyor. Sır, baktığın şeyde değil, bizzat bakma eyleminde ve senin de o hikayenin bir parçası olduğunu fark etmende.
Hani o iç içe geçmiş resimler vardır ya, işte romanda da böyle bir imge var. Bir çocuk dergisinin kapağında bir kız çocuğu var, o dergiyi okuyor. O derginin kapağında da daha küçük bir kız aynı dergiyi okuyor. Ve bu sonsuza dek gidiyor. Bu sonsuz döngü, bu yansıma romanın her yerine sinmiş durumda.
Ve Kara Kitap bizi tam da bu son kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyor. Madem hepimiz okuduğumuz hikayelerden, olmaya çalıştığımız o başkalarından oluşuyoruz, o zaman aynaya baktığımızda gördüğümüz o kişi gerçekte kim? Belki de çözmemiz gereken en büyük, en derin gizem dışarıda bir yerde değil, bizzat kendimiziz.